Merhaba arkadaşlar. Sonunda şu Mardi Gras güncellemesi geldi. Ama e, kardeşim yaptı ama güncelledi ama hiç göremedim. Hemen ben de ondan görüp güncel. Ben sabah gelecek zannettim ama akşam geldi. Ama olsun, çok heyecanlıyım. O güzelim o kadar şey gelecek arkadaş. Ay, kalbim kötü kötü atıyor. Ama yavaş atıyor ama olsun. Atıyor sonuçta. Bir dakika. Bu kostümler nereden çıktı? Bir dakika, bu kostümler yoktu. Buranın fotoğrafları böyle değil. Buranın e, oyunun fotoğrafları değişmiş. Bu yoktu. Allah'ım yarabbim. Oyna diyor. Güncellendi. Vallahi güncellendi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ay, ay çok heyecanlıyım. Oynuyorum. Ay yok. Gözlerimi kapıyorum, açılınca söyleyin. Açıldı mı? Yok. Kapattım yemin ederim. Açıldı mı? Ee, bu ne? He, reklammış. Reklamda gözümü açıyorum ama sayılmaz. Bıktım ama reklamlarımızdan ya. Her oyuna başladığımda reklam çıkıyor. <coughs> Hadi kapıyorum bu çarpıya basıp. Neyse, şu an hiçbir şey gözükmüyor. Sürpriz kutular harika. Yeni poz gelmiştir inşallah. Ee, burada bir şey yok. Arkadaşlar kesin. Bir dakika. Bir şey. Oh! Duymuyorum. Oha! Oha! Oh! Lan! Oha! Arkadaşlar önce bir şu paketi almazsam olmaz. Ne çıkıyor? Bu ne? Bu ne? Eşya mı? Ne deniyor? Kıyafet mi? Ay bir dakika, ben onu... E ne o? Ben onun ne olduğunu anlamadım. Bir dakika. Bir dakika kuşlar. Bunlar bir dakika. Oo. Oha! Bu ne? Ya ama elmasla ya çok pahalı. Ya bak ben en az bir tane almak istiyorum. P K X'de buradan sana sesleniyorum. Yaptığın güncellemeler çok güzel, tamam mı? Yani biraz e, şu altınlarla satsan elmas alıyorum arkadaşlar.
Alıyorum. O, o eşyalar da çok iyi. Alıyorum. Hazır mısınız? Ne çıkıyor? Oo, bir dakika, şapka mı çıktı? Bakmam lazım. Şapka çıktı. Yeminle de şapka. Çok güzel. Biraz. Oo, çok güzel. Şuraya bakın. Anında güncelledim arkadaş. Ay, yıldızlar var. Yıldızlar ne işe yarıyor? İnşallah yıldızlar bir elması eşit olur. Şuraya bakın. Bir dakika. Pet. Yeni pet yumurtası gelmiş mi? Bir bakalım. Çok güzel. Bir de başka şeyler yokmuş şimdi. Kapı açıldı mı? Bir dakika. Robottaki kapı açıldı mı? Robottaki kapı... Bir dakika ya, oyunun sesini kısayım. Heh, robottaki kapıya gidiyorum. Heyecanlıyım yani. Hadi açık olsun. Ee, ben buraya açılacağı umuduyla güncellemiştim oyunu ya. Açılacağı umuduyla güncellemiştim. Ama açılmamış. İnanmıyorum. Şu altınlar ne işe yarıyor çok merak ettim ya. Bir dakika, başka bir şeyler yok mu? İyi de ben bunların hiçbirini alamam ki. Bir dakika, bisiklet yerinde de görülüyor mudur o bisikletler? İyi de ben şimdi hiçbirini alamam ki. Elmasım yetmiyor. Ee, nerede? Lan hiç. Bir dakika bir dakika. Ee, şeyler burada satılmıyor. Ya. Başka ne var? Bakıyorum tabii yani. Mantıksız mı? Yok, ben bunun hiçbirini alamam. Hakikaten. Allah kahretsin be. <laughs> Bunu alırım da almayacağım. Ya. Güzelim paketler gitti ya vallahi. <laughs> Bir dakika. Aklıma bir şey yok. <laughs> Çok güzel. Ev geldi mi? Gelir mi Zeynep hiç? Evet. Arkadaşlar kod veya sürpriz kutu bulursanız kesinlikle yazın. Kesinlikle. Şu altınlardan birini almak istiyorum. Niye bunlar yıldızlı oldu?
E bunları ama da yiyeceğim varmış. E bu yıldızlara ne oldu? Aa, favori. Bu favorim yaptım. Bunu favori yapacağım. Bunu da. Em, şunları da. Şunları da. Em, şunu da, şunu da. Yiyeyim. Em, bu kadar mı eşyam vardı yazmış. Tamam. Artık bir dakika, bunları da favorim yapabiliyorum. Bunları da yapayım. Ya çok güzel. Şu paketten bayağı almak istiyorum. Şununla bir selfie çekineyim ben. Çekinmezsem olur mu? Bir dakika, yeni çıkartmalar gelmemiş. Hiç yeni çıkartma gelmiyor ya. Filtre gelmemiş. Bundan da gelmez ki. <laughs> Ama çok güzel. Hiçbir şey alamıyorum. Çok sınırlıyım. Sınırlamayayım. Sinirim. Ben konuşmayı unuttum yine ya. İyi de başka bir şey yok mu? Ben anlamadım ya. Favoriler. İçecek almam lazım. Zıplama içici o yıldızları alınca ne olduğunu çok merak ediyorum. Hakikaten. Şu karakterimi yapacağım. Benim en sevdiğim karakter stilim bu arkadaşlar. Sizinki. Bir dakika, nereden alıyorduk ya şu içecekleri? Heh. Bayağı bir... Bu arada arkadaşlar pet yumurtası alacağım ama önce... E, bu ne? Davul muydu bunlar? Ben de başka bir şey sanıyordum ya. Ha. Ben niye alamadım onu oradan? Yok, inat ettim. Alacağım. Vallahi alacağım. Aldım. E bunlar ne işe yarıyor? Anlayabilen var mı? Keşke para vereydi ya. Boşuna mı ben bu iksiri içtim? He, şurada da var. Almam lazım.
Hadi almam lazım onu. Ben şimdi onu nasıl alacağım? Ha, aldım. Aa, alınca yirmi T L kazanıyormuşsunuz. Bu arada güncellemeye özel bir tane pet yumurtası alacağım. Kulaç kadar pet. Kaç pet? Aa, sticker verdi. Mardi Gras çok güzel. Bu arada ilk defa Mardi Gras güncellemesi geliyor. Yani ben e, iki bin on dokuzda oynamıyordum ya. iki bin yirmide oynuyordum ama o zaman kanalım falan yoktu. Bir dakika, ben ne yapacağım? Kuluçkaya bakacaktım değil mi? He, bu kadar mı almışım ya? Neyse. Hemen e, bir pet yumurtamızı alalım. E, benim burnum mu akıyor? Hangisi? Şunu ya, yine mi yeni pet yumurtası gelmemiş? Neyse, alıyorum ve aldım. Bu arada videoda açmayacağım. Bakayım. Evet, tamam. E, ben de tabii e, videodan önce elmas toplayayım. O zaman arkadaşlar sağlıkla kalın. Görüşürüz.